Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Toplu Konut İdaresi Başkanlığı çeşitli illerde toplam 331 arsayı açık arttırma yöntemiyle satışa sundu. Deprem sonrasında İzmir'de 5000 konutun inşaatına başlayan TOKİ'nin satışa sunduğu 187 arsadan birinin, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın satışa sunduğu 144 arsadan 80'inin İzmir'de olduğu aktarıldı. İzmir'de satışa çıkan arsaların konut, ticaret ve turizm tesis alanı olduğu kaydedildi. Satışa çıkan arsalardan birinin Torbalı ilçesinde, dördünün Bayındır ilçesinde, birinin Buca ilçesinde, 7'sinin Gaziemir ilçesinde, 68'sinin Çeşme ilçesinde yer aldığı ifade edildi. TOKİ'den satışa sunulan arsaya %25 peşinat ve 60 ay vadeyle sahip olunabileceği, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan satışa sunulan arsalarsa %25 peşinat ve 24 ay vadeyle sahip olunabileceği belirtildi. Toplu Konut İdaresi'nin yapacağı açık arttırmanın 6 Temmuz 2021 Salı günü saat 10.30'da, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yapacağı açık arttırmanın ise 8 Temmuz 2021 Perşembe saat 11'de internetten online katılımla gerçekleştirileceği belirtildi.